Kamerayı almışsınız siz videoya.
Kamerayı aldım. He.
Milleti mi çekiyor?
Çek tabii.
Biz de poz veriyor bir saat.
Kameraya çek.
Boş su içtiğimizi gösterme. Abi bu bardaklar da su içilmez ya. Bu bardakla su içilmez ya.
Entarisi bana benziyor, entarisi bana benziyor. Benim yarim güle benziyor, benim yarim güle benziyor. Vay vay şekerli yesin, vay vay kaymaklı yesin. Entarisi bana benziyor, entarisi. Aldım aldım gel. Gel gel.
Müslüm herhalde video çekimi yapıyorum şu an.
Ya.
Vallahi dur sen.
Bir bakayım.
Sen Regensburg hakkında ne düşünüyorsun?
Bir bakayım da. Video çekimi. Regensburg Türkiye'nin en kötü şehrinden daha kötü.
Hadi canım yapma ya.
Evet, oraya bak.
Yağmurlu olduğu için mi öyle düşünüyorsun?
Evet, moralim bozuluyor. Her gün her gün.
Niye?
Bir günde yağmur yağmasın canım. Biraz dışarı çıkak, gezek tozak.
Olsun.
Evde kendimi hapis hissediyorum ya. Böyle mi olur kardeşim ya?
Evet, evet. Yağmurlu ama şehir güzel ya. Fena değil. Ben beğendim.
Ya neresi güzel ya şehrin. Osman, Tokat'taki köprünün aynısı. Aha.
Aha bak.
Tokat'taki köprünün aynısı.
Ha bu Tokat yani Tokat'ta olsam da bu köprüyü görüyorum.
Yanımda saz çalmaktan usandım ya.
Burada bu köprüyü görüyorum diyorum.
Saz çalmaktan usandım.
Farklı bir şey yok diyorsun. Öyle mi düşünüyorsun?
Tek farkı içinde bir tane gemi var. Başka bir şey yok.
Aha gemiyi de çekelim biz. Orada yeni taş köprü, demir köprü gibi yeni bir köprü var yapmışlar yanına.
Ha, işte o da Tokat'ın yanındaki demir köprü.
Biraz Tokat andırıyor burası.
Evet.
Bir gül bakayım, öyle olmaz. Ayıp yani.
Ya nasıl gülecek hal mi var ki ya?
Peki hadi bakayım.
Niye gülelim?
Gülme bari, ben ne yapayım sana Müslüm yani. Ya bence şehir güzel, fena değil.
Almanya'da diyorlardı ki güzel güzel kızlar var diyorlardı.
He?
Geldik burada hep ihtiyar moruklar var ya.
Ha, kimi yani gerek yok hadi. Tamam mı?
Eşim beddua etti kesinlikle.
Büyük bir ihtimalle ondan oldu. Bence de ondan oldu yani.
Bir de yağmur yağmasa neyse.
Senin yengenin bedduası yüzünden ben de yandım. Ben de yandım. <laughs> Bak adam yağmurda koşuyor. Ne güzel işte ya. Allah Allah.
Bunlara yağmur işlemiyor ki adamım.
Güzel güzel şehir bence ya. Hiç.
Yok ya, bunlara yağmur mağmur büyütmüyor.
Bomboş.
Ya kendini söylesene.
Ben bir şey hissetmiyorum.
Alman kadınlar sana gülüyordu.
Hadi hadi beni karıştırma, numara yapma. Üçkağıtçı.
Yağmursuz havada şemsiye taşıdığın için. <laughs> Şemsiye açtığın için.
Hı hı. Hadi kapatıyorum.
Ha buraya biraz oturalım mı?
Yo yaş yaş oturma.
Yaş olsun.
Oturma lan.
Oturuncu gurur.
Başka düşüncelerin var mı?
Ne gibi?
Ne bileyim yani, ne düşünüyorsun? Ne var ne yok? Almanya'ya geldiğine mutlu musun? Pişman mısın?
Pişmanım, pişmanım, hem de pişmanım. Anam, benim çoluğum çocuğumun yanında olsaydım. Anam, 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 anam. Çok özledim. Acayip özledim.
Peki eğitim seni mutlu etti mi ya? Güzel bir eğitim aldın mı burada?
BMW fabrikası iyiydi.
Evet.
O çipleri yapan fabrika, çipleri, mikroçipleri yapan fabrika güzeldi ama hiçbir şey anlamadık orada.
Çip, mikroçip.
Hiçbir şey anlamadım.
Başka?
Başka, burada tek hissettiğim olay ne biliyor musun?
Evet.
Kendime havuzuma atayım, Tuna'ya atayım. Alsın götürsün beni Karadeniz'e.
Hem memleketime gideyim diyorsun yani.
Ya ama buranın tek bir özelliği var.
Yüzerek git ama, tamam mı?
Tek bir güzelliği var. Böyle bir güzellik, böyle bir güzel yeşillik dünyada hiç görülmez.
Belki başka ülkelerde vardır ya.
Şehirleri yemyeşil, dağları, tepeleri yemyeşil. Ben küçücük bir alan bile göremedim yeşilliği, ağacı olmayan. Bu haliyle mükemmel. Tabii ki böyle bu kadar ağacı olan bir şehirde elbette yağmur yağacak. Ağaçlar çekecek. Aha, başladı.
Yağmur başlıyor birazdan.
Başladı bile.
Evet.
Ve yalnız buranın insanları çalışkan insanlar. Tek düşünceleri işleri. Prensipli. Okul fena değil. Her yönden iyi. Fakat eğitim kaliteleri çok düşük. Ben yani insan olsam böyle bir şehirde yaşamak kesinlikle istemezdim. Moralim bozulur.
Cennet Türkiye'm diyorsun.
Cennet Türkiye'm havasıyla suyuyla. Sanki ben bahar desem bahar değil. Kış desem kış değil. Yaz desem yaz değil.
Hay.
Bir günde bir bakıyorsun sıcak, bir bakıyorsun soğuk, bir bakıyorsun yağmurlu. Bu kadar değişken bir havası var.
Evet.
Benim ülkemin havası çok daha güzel. Ama insanlar ne gibi?
Bizde bir hikaye anlatırlar biliyor musun? Çingene kızını paşaya vermişler.
Evet.
Çingene kızı paşanın evinde varlık, harika, her türlü işi yapmış, yaşamış harika bir şekilde. Ondan sonra Sivas'tan Tokat'a gelirken Çamlıbel'den geçmiş. Çamlıbel'den gelirken anam orada bakmış ki çam ağaçları. Dönmüş paşaya demiş ki, ah paşa demiş, şu demiş çam ağaçlarından ne kasnak yapılır biliyorum demiş. Şimdi bıraksan beni şurada bir kasnak yapsam demiş. Yani böyle bir hikaye de var, haberin olsun yani.
Evet.
Yok ya, hiçbir cazibesi yok. Ha işte Almanya'nın akşamı. Şu güneşin batışı güzel. Bir görüntü. Bir anlık bir olay. Başka bir şey değil.
Peki güzel olması için ekstra neler isterdin?
Ekstra ben çoluğum çocuğumu yanımda isteyeyim. Afrikalımı yanımda isteyeyim. İtoğlumu yanımda isteyeyim. Başka bir şey istemem.
Diyor değil mi?
Tabii. Bir de çalışkan oğlum var ha.
Bir de çalışkan oğlum var.
Tabii.
Afrikalı, İtoğlu'nun bir de çalışkan oğlum var.
Afrikalı İtoğlum, çalışkan oğlum.
Peki hadi bakayım.
İtoğlumu bile özledim yani.
Vay be. Bir de yengem var, onu da özledin mi?
Yok, o Köroğlu çocukları özledim ben. Onu özlemedim.
<laughs> Onu karıştırmayayım ya.
Çocukları özledim.
Onu hiç karıştırmayayım ben o zaman.
Yok. Çocukları çok özledim. Beni eve götürün.
<laughs> Yok satıyorum kendimi de ben eve götürün de, tamam mı? Hani sigara da içme bari bak.
Necmi Şahin diye bir arkadaş var.
He.
Lan akşam evde kal dedik, biliyor musun? Tokat'a gelmiş.
He.
Yok diyor, ben Mücahit'i çok özledim. Daha bir gün ayrı kalmadı. Sabahtan akşama kadar. Kaynı var, kaynı biliyormuş numarayı. Ya dedi, ablamı mı özledin, Mücahit'i mi özledin? Karıştırma lan dedi. <laughs>
<laughs> Yani ben de hiç karıştırmıyorum canım zaten. Ben senin duygularını çok iyi anlıyorum şu an. Hiçbir şey karıştırdığım yok.
İşte böyle. Biraz da ben seni çekeyim.
Şimdi iki tane kör dolma yiyormuş biliyor musun?
He.
Şimdi körün biri öbür köre demiş ki, lan dolmaları çift çift yeme demiş. O da demiş ki, sen körsün nereden biliyorsun demiş.
He.
Sen demiş körsün nereden biliyorsun demiş.
Nereden biliyor? Nereden biliyor mu?
Nereden biliyormuş?
Ya ne bileyim.
Kendimden biliyorum demiş.
He, kendi de çift çift götürüyormuş doğru.
He. Şimdi ben senin duygularını çok iyi anlıyorum yani, haberin olsun.
He. Tabii bir kör de sensin tabii.
Evet ben de körüm.
Dolmaları çift çift mi götürüyor?
<laughs> Ben de dolmaları çift çift yiyorum şu an.
Ben tek tek yiyordum da onun için. <laughs>
Yok yok sen de çift çift dolma yiyorsun, yok.
Yalnız arabaları güzel. Arabaları harika arabalar.
Arabalarını çok sevdin ülkenin, şehrin.
Çok sevdim. Yani
Yeşilliğini sevdin, insanların çalışkanlığını sevdin.
şimdi Ufuk abim aklıma geldi. Ufuk abim aklıma geldi. Yani şu koca 150 bin nüfuslu şehirde Ufuk abime layık bir helga bulamadı ama.
Ha Ufuk abin helga mı istedi senden?
Helga istedi tabii.
Yenge duymasın Ufuk abinin yengesi.
Ya yengemin de haberi var. Götüreceğim ama bir tane helga yok ki ortalıkta bak.
Aa iki tane helga geliyor, verek yoksa ben şunları çekeyim dur.
Yok yok. Yok lan çekme. Kapat. De yanar adam.
Tamam Müslüm helga kelimesini duyunca korktu, kapadı yok.
Çektiklerimiz de yanar. Evet, bu yağmurlu havada tek başına dolanmaktan ne anlıyorsun Şenol Bey?
İyi ki tek başına değilim, Müslüm var yanımda, mutluyum.
<laughs>
Ve her taraf bomboş.
Evet.
Çarşıya çıktık canımızın sıkıntısından. Yağmurdan dolayı şehir ölü.
Şu çiçekler hakkında ne diyorsun?
Çiçekler güzel. Bak şimdi burada şöyle bir fotoğrafını çek.
Tamam.
Ana Müslüm ben çantamı almadım.
Nasıl? Beğeniyor musun? Paralar onda mıydı?
Paralar bende de Müslüm, hayır, kimliğim her şeyim orada.
Benziyor entarisi, bana benziyor. Benim yarim köle benziyor. Benim yarim köle benziyor.